Cümleten selamünaleyküm abi. Ee, Mesci Bıçakçılık sayfasından herkese merhabalar diliyorum. TikTok sayfasında e, aktif olarak canlı yayınlarımızı yapıyorduk abi. YouTube'a içerik çekmeye devam edelim. YouTube'da canlı yayın açalım dedik. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayalım diyorum. Şu şekilde abi e, gravürlü, altın işlemeli, efendime söyleyeyim koleksiyonluk üst düzey ürünleri kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum abi. Bunun için de tabii ki kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum abi şu şekilde. Üst düzey koleksiyonluk ürünler için kesinlikle abone olun abi kanala. Her çeşit ürün, her çeşit avcı, her çeşit çakımız var. Yerimiz Sivas merkez. YouTube'da da e, içerikler üretmek istiyoruz. O yüzden de YouTube'a giriş yaptık. Koç boynuzu ağırlıklarımız var. N altı yüz doksanlar olsun şu şekilde abi. Koç boynuzu sırttan kilit N altı yüz doksanlar, kilitli N altı yüz doksanlar. Sivas bıçaklarının aynı zamanda imalatçısıyız abi. Sivas bıçaklarının imalat üretimleri bize ait. Ondan hariç dediğim gibi koç boynuzu ağırlık çalışıyoruz. Her çeşit ürünümüz var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet diliyorum abicim.